All troops deployed.
Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Hades. Bugün sizlere Gus oynayacağım. Kanka YouTube'dayız yazıyor. Ben de gülücük attım ona. Haydi başlayalım. Bay Kostik arkadaşım, Valir arkadaşım üç girdik. Sizlere bir maç çıkartmak istiyorum. Güzel bir maç. Bakalım nasıl olacak. Blue'dan başladık. Haydi bakalım. Nasılsınız? Umarım keyifleriniz yerindedir. Şimdiden herkesin bayramı mübarek olsun. Bayramını kutlarım. Redimize doğru gidelim. Atlas'ımız var. Valir'imiz var. Melisa'mız var. Güzel. Buraya aldık. Hemen küçük ormana dönüp dört olacağım. Aşağı oynayacağım. Arkadaşlar burada e, Kof skin'i vardı bende. O Kof skin'inin şeyi kalmış. Efektleri kalmış. Sesleri kalmış. Kusura bakmayın artık. İdare edin. Haydi devam edelim. Ah be. İleri gitmeseydi iyiydi. Burası sıkıntı. Canlara bak ya.
An ally has been slain.
Nasıl yemiyor o Q'yu? Şaka gibi. Tamam aldık bunu. Çok güzel. A D C'miz bir kill aldı. Ben de bir asist aldım buradan. Bence gayet iyi. Şu Angela'yı da çıkarırsam öleceğim ama çıkartacağım. Güzel.
Slain.
Bloom'u aldım. Devam ediyorum. Şu Terizla'yı bir oynayalım. Umarım canı az ama bakalım. Çok tankımsı bir savaş olduğu için bazen zor çıkabiliyor. Ne ara çıktın oradan ya? Geliyor şu an, takip ediyor. Bakalım ne olacak. Oğlum bu bu kadar vurmaz değil mi bana? Oha! Nasıl bu kadar vurdu bana? Acayip bir vuruş yaptı bana yalnız. Şöyle alacağım Angela'yı. Güzel. Haydi bakalım. Ormanlara dönelim seri bir şekilde. Gel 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 gel. Hemen halledelim burayı. Güzel. Geliyorum kanka ona. Ya yine mi kaçıyorsun? Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Bir bağımsızlıktır gidiyor. yedi beş gibi skor olarak geride başladığımız bir oyun. Bakalım toparlayabilecek miyiz? Geriden gelip kazanabilecek miyiz? Çok merak ediyorum. Çok bir geride değiliz ama umarım daha da geriye gitmeyiz. Bir deneme yapayım dedim, olmadı. Blue'umu alayım. Alayım Blue'umu. Erken çarp attım. Yapma bunu, yapma bunu. Şöyle girsem. Eyvah eyvah. Ya benim hatam.
Devam edelim. Devam edelim. O change'den intikamımı alacağım yalnız, onu söyleyeyim. Ultim gelmedi daha. Ultim gelmedi. Ultim yok daha. Gelsin oynayacağım. altı saniye. Öleceksin kanka. Çık çık çık. Melisa orada durman akıl kârı değil. Güzel. Ya saf mı attı o? Change saf aldığı için bu haldeyiz şu anda. Beni bitirdi yani şu an. Ama intikamımı alacağım, merak etmeyin. Gel gel.
Your team destroyed
O ormana giremem. Bizim Melisa'ya girecek gibiler. Melisa dikkat et. Dikkat et. Geliyorum. Güzel aldı. Ben hemen redimi dönüyorum arkadaşlar. Ormanları dönüp bir şekilde toparlayacağız. Geliyorum aşağıya. Şuradan birini çıkartmam lazım. Geldim. Hop. Güzel. Devam edelim. Bırakmayın beni. Ah be. Vallahi üzerimizde bir bassızlık var. Change. Bu sefer öldün kanka. Hop bala paşa markala geçen. Güzel. Dairot beni kovalıyor. Şöyle bir kaçalım. Gayet güzel. Kaçtım kaçtım. O change'i kestim mi şu an? Daha da keseceğim onu. on beş sekiz gibi gerideyiz. Ama ben kasmaya başladım. Orman dönmeye devam edeceğim. Bırakmayacağım. Birkaç kill alırsam çok rahat bu oyunu döndürürüz biz. Çünkü Valir'le Atlas'a güveniyorum. Kendime de güveniyorum. Halledeceğimizi düşünüyorum. Şöyle. Hemen Blue'umuzu alalım. Dediğim gibi Kof skin'i kullanmıştım. Sıkılmıştım çünkü Venom kostümlerinden, Epic kostümden sıkılmıştım. Bir de skin kullanayım dedim. Onun şeyleri kalmış. Kusura bakmayın tekrar. Yorumlarda yani saçma sapan yorumlar gelmesin. Olabilir. Bu şekilde odaklanıp bu şekilde izleyin. Change'i çıkartabilir miyim? Şöyle bir gireceğim. Hop. Arkamda kimse yok mu?
You have been slain. Initiate retreat.
Geliyorum.
Our turret is under attack.
Geldim şöyle. Hop, bunu çıkarttım. on da alırız. Devam, bunu da alırız. Yok mu kimse? Melisa gel kanka. Çok iyi. Çok çok iyi. Süper, süperiz. Lord'a saldırın abi. Melisa Lord'a niye dönmedin kanka? Lord'a dönsen şu an daha rahat olacaktı. Niye kovalıyorsun ki adamı? Böyle, böyle oyunlarda adam kovalamayın. Bak ölecek şimdi, izleyin. Abi adam kovalama dedim ben sana ama. Döneceksin, Lord'u alacağız. Bitecek oyun ya. Oyunu rahatlatacağız. Bu bir hata mesela. Bunu yapmaması gerekiyordu. Burada bir hata yaptı. Siz bu videoyu izlediğinizde ben çoktan efsane ligi olmuş olurum büyük ihtimal. Haberiniz olsun. Belki Misty'ye doğru çıkıyordu, çıkıyorumdur. Canlı yayınlar gelecek. Canlı yayınlar için abone olmayı unutmayın. Şöyle bir Angela buradan çıkarttım. Ve burada öldük arkadaşlar. Şu buff alırsam çok güzel olur. Çarpım yok. Alır mıyım? Hop. Bana kaldı. Güzel.
Initiate retreat.
Lord da doğdu. Bir Lord yapabiliriz birazdan. Bir bekleyeceğim şimdi. Pekala. Şöyle bir geliyorum. Çok güzel.
Ally has been slain.
Çok güzel. Bunu da alalım. Vuruyorum şöyle. Dyrroth da aldık. Karsopasını çıktım. Bir tur daha yukarıdan gelip kesebilirim onları. Ultim yok, öleceksiniz. Öyle giremezdim ki işte. Şöyle Angela'yı çıkartıyorum en azından. Güzel. Change bir şey yapamaz bana şu an. Çıktım buradan.
Inhibitor turret is under attack.
Ormanlara döneceğim. Hasarım gelmeye başladı. Çok tatlı bir hasar gelmeye başladı. Bu saatten sonra beni durdurmaları biraz zor. İyi oynarsa bizim takımda beni durduramazlar. Şuradan Change'i bir görüp bir kessem mükemmel olacak da. Aha gördüm. Kanka sen öldün. Saf maf kurtarmaz seni artık. Haydi bay bay. Hadi bay bay kardeşim. Evinde oyna. Change'den iki üç kere intikamımızı aldık. Geliyorum aşağıya. Onu da alırsak güzel olur. Aldık onu da. Şöyle giriyorum. Ay Q kötü Q. Aldık mı? Devam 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 devam. Bu da bana kalsın be. Neyse sıkıntı yok. Gir Lord'a, gir Lord'a. Koş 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 koş. Hadi adamlar Lord'u aldı. Neyse onu defleriz, o sıkıntı değil. Toparladık artık. Şuradan birkaç kişi görürsem keseceğim. Dyrroth girer mi oraya? Girerse hata yapar bu arada. Tamam. Lord'u bir şekilde hallederiz. Bir şurayı halledelim. Dyrroth gelirsen ölürsün. Kanka öldün sen. Hop. Hadi kardeşim evinde sen bir çay iç. <laughs> Güzel. Gayet güzel. Arkadaşlar videolara e, yorum atmaktan çekinmeyin. Bir şeyler yazın. Sizlere kalp atayım. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Bunu sevmiyorum bunu demeyi ama videoyu beğenirseniz etkileşim daha fazla oluyor. Daha güzel oluyor. Emeğimin karşılığını alıyorum bu şekilde. Teşekkür ederim. Beni desteklemiş olursunuz. Sağ olun. Şöyle geldim. Şunu alalım. Şuradaki orman varsa onu da alayım. Midi toplandılar ama. Var mı biri burada? Yok. Tam geliyorum bir de. Toplan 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 alırız orayı. Toplan saldırın. Buradan birini çıkartırım. Öldün kanka sen. Hadi bay bay evinde oyna. Change ölmeyeyim. Sopa bastım. Çıkarmayayım, burada ölmüş olabilirim. Çıkarmayayım. Vallahi çıktım. Güzel.
Geldim kanka, süpersiniz, geldim. Bu da ölür. Devam et kanka, korkma, devam et. Beni savur. Çok güzel. Oyun nasıl döner? on bir altı dokuz gibi skor yaptık arkadaşlar. Büyük ihtimal bu oyun artık bizde. Bundan sonra sıkıntı. Hasarım da geldi çünkü. Geliyorum, geliyorum, geliyorum. <laughs> Base base atıyor bana. Karşı takım da diyor ki YouTube'dayız oley. Ama kazanacaklarını düşünmüşlerdi. Bence kaybedecekler. Skoru kapattık ve ben kastım. Bundan sonra sıkıntı. Change'i, change kanka, sen meftasın artık. Hop, bye bye. Haha, base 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 base. Güzel. Change'den intikamımı yeterince aldığımı düşünüyorum artık. Devam edelim. <laughs> Gayet güzel. Bitirelim buraya da. Lord'a da az kalmış. Lord yaparız birazdan. Var mı bana yan bakan? Kim var orada? Ha, Angela'm var. Keseriz kanka. Gir kanka. Ben de o. Hop. Bye bye. Güzel.
Team destroyed a turret.
Ulan minyon benden güçlü ha. Düz vuruşu. <laughs> Kestim onu da. Güzel. Hemen Lord'u yapalım. Bunu yaparsak çok tatlı olacak. Çarpım var. Güm.
Initiate retreat. Okay.
Beyler dikkatli olun. Atlas geri çekil atıyor. Büyük ihtimal ultisi yok. Lord'u satmayalım diye yapıyor büyük ihtimal. Of, çok tatlı hasarım var şu an. Dairot gelirsen ölürsün yalnız. Gelmedi. Bizimki change'i çekti. Ben ama fokuslu, neyse şöyle içeri doğru girdim. Güzel hasar bıraktım ikisine. Bitti oyun, buradan biter. Sattılar. Çok güzel sattılar. İşte bu kadar. <laughs> Çok güzel. Arkadaşlar buradan bitiririz büyük ihtimal. Çok güzel oldu. Lord da geliyor. Tutamazlar artık, sıkıntı. Yani tutamazlar. Eşek değiliz ya. Bitiririz herhalde. Atlas bir darlasın. Biz kuleyi açalım.
Team destroyed a turret.
Bir deneme yapacağım. Bakalım ne olacak. Kuleye kilitlenebiliriz. Şöyle bir deneme yapıyorum. Olmadı. Kar sopası. Ve oyun biter arkadaşlar. Mükemmeldi. Büyük ihtimal M V P de aldım diye düşünüyorum. Güzel oynadım baya. Ya geriden gelip kazandığım oyunları daha çok seviyorum. Çok güzeldi. M V P aldık. Süper. Artık bir beğeni gelir ya. Çok güzel. Geriden gelip kazandık valla. on numarada hasarımız var. Mükemmel. Çok güzel arkadaşlar. on numara YouTube'dayız yazıyor. <laughs> Aynen kanka, YouTube'dasınız. El sallayın. Arkadaşlar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.